Merhaba arkadaşlar, Kripto Burak kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Binance stepn N F T ön satışını başlattı. Bu ön satışa belli bir miktarda B N B tutarak katılabiliyorsunuz. Elinizde sıfır bir B N B tutarak katılmaya hak kazanıyorsunuz. Daha sonra ayın on altısında ise sıfır beş B N B'ye bir bilet alıp ön satışa katılım sağlıyorsunuz. Eğer kazanırsanız sıfır beş B N B karşılığında stepn N F T sahibi oluyorsunuz. Kazanamazsanız sıfır beş B N B size geri yatırılıyor. Binance bu ön satışa ek olarak ücretsiz şekilde stepn N F T sahibi olabileceğiniz çekiliş yayınladı. Çekilişe katılmak için sadece Binance hesabınızın olması yeterli. Eğer hesabınız yoksa açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Çekilişe katılmak için buradaki linke tıklıyoruz. yirmi Nisan'a kadar sınırlı sayıda stepn N F T çekilişine katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için aşağı indiğimizde bizden Binance kullanıcı I D'mizi istiyor. Aşağıdaki linke tıkladığımızda sol taraftaki I D numaramızı kopyalıyoruz. Telefon uygulamasından deneyen arkadaşlar buradaki kullanıcı I D'sine ulaşamayabilir. Gözükmüyor çünkü. Binance uygulamasında ana sayfasında sol üstteki profil simgesine tıkladıktan sonra yukarıda kullanıcı I D'niz gözüküyor. Oradan kopyalayabilirsiniz. Forum sayfasına geri döndükten sonra kullanıcı I D'mizi yapıştırıyoruz. Alt kısımda projeyle alakalı bir soru sormuşlar. Bu sorunun cevabı ortadaki, yani en uzun olanı seçip gönder butonuna bastıktan sonra çekilişe katılmış oluyoruz. Forum linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Buradan katılabilirsiniz. Sormak istediğiniz veya takıldığınız bir kısım olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum atarak bana destek verebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar.